Freddy Fazbear's Pizza'nın kökeni. Bana her zaman bir anda Henry Emily ve William Afton'ın ortaklaşa Fredbear's Family Diner mekanını açma fikri saçma gelmişti. Evet, bir başlangıç gibi duruyor ama her zaman bunun bir arka plan hikayesi var mıydı diye sorguluyordum. Önceden Mediocre Melodies restorantının tüm restoranlardan önce Henry Emily tarafından açıldığını ve William ile böyle tanıştıklarını söyleyen bir teori vardı. Ama son dönemlerde olay bundan ibaret değil gibi duruyor. Daha eskilere dayanıyor. Belki de 1960'lara, 1970'lere dayanıyor. Ve bu da Sonbahar Festivali yani Fall Fest oluyor. Bunun hakkında bir shorts videosu atmıştım aylar önce ve uzun videosunu yapmak için bir vakit bekledim. Gelecek FNAF oyunlarından birinin bu Sonbahar Festivali'nin derinliklerine ineceğini düşünüyorum. Ve hedefim buna nokta atışı yapmak olacak. O zaman kemerlerinizi bağlayın çünkü Freddy's'in kökenine iniyoruz. Fall Fest yani Sonbahar Festivali hakkında ilk FNAF 4'ün Cadılar Bayramı güncellemesinde fikirlerimiz oldu. Cadılar Bayramı Sonbahar Festivali'ydi. Çok fazla ipucu yoktu bu konu hakkında. Nightmare'lardan bazıları sadece alev alev yanıyordu. Bunu Cadılar Bayramı deyip geçiştirmiştik. Ama FNAF 6 çıktığında yine bu Sonbahar Festivali bizlere Spookfest adında vurgulanmıştı. Help Wanted çıktı ve yine Fall Fest bizlere vurgulandı. Ama bu konunun kilit noktası Help Wanted 2 oyunu çıktığında oldu. Ufak detaylar yerine bu oyun direkt olarak karnaval temasını ele alıyordu. Ve Fall Fest adının da karnaval temalı bir posterde işlendiğini gördük. Posterin altında 1970 yazıyordu ve üstünde de karnaval yani sirk çadırı vardı. Help Wanted 2 bizlere direkt olarak Fall Fest'in karnavala bağlantılı olduğunu açıklamıştı. Freddy Fazbear's'ın kökeni karnavala bağlantılıydı. FNAF 2 mekanında bulunan Balloon Boy ve Atlı Karınca veya Circus Baby's Pizza World'un açılma sebebi bu şirketin kökeninin karnaval olmasından dolayıydı. Ama Help Wanted 2'de çok garip bir detay vardı. Karnaval temalı bu oyunları, minigame'leri yapıyoruz ama her zaman bir yangınla karşılaşıyoruz. Bence bu olay önceden yani 1970'lerdeki karnavalın yangın yaşadığını ve belki de FNAF 4'te gördüğümüz animatroniklerin bazılarının alev alev yanma sebebinin bu olduğunu gösterir. Biliyorum, konuya biraz hızlı daldım. İsterseniz biraz yavaşlayalım. Şimdi Freddy's mekanlarının kökeni bir karnavaldı. Bunu anladık. Bu karnaval vardı ve sonrasında bir yangın yaşadı. İsterseniz biraz kanıtları toplayalım. Security Breach'teki Balloon World Arcade oyunundan bahsetmek isterim sizlere. Bu oyun sıradan Balloon Boy'u kontrol edip engelleri aştığımız bir minigame olarak başlıyor. Garip olan şey ise Balloon Boy'un arkasında bir karnaval festivalinin olması. Bu FNAF 2'de gördüğümüz Balloon Boy'un direkt karnavaldan getirilmiş bir animatronik olduğunu kanıtlar. Sağ üstte bakıyoruz ve Sun animatroniğinin de karnavalın bir parçası olduğunu anlıyoruz. Sundrop bir soytarı şeklinde tasarlanmış bir animatronikti ve karnavallarda ya da sirklerde soytarı kullanılması gayet normal olacaktır. Ayrıca Tales from the Pizzaplex kitap serisinde de Sundrop animatroniğinin eski bir sahne animatroniği olarak geçtiği yazıyor.
Arcade oyununu bir süre oynadıktan sonra oyunun tema değiştiğini ve Sundrop'un da sanki FNAF 4'teki alev almış animatroniklere benzediğini fark edebiliriz. Şimdi benim tahminim şu şekilde. Karnavalda Balloon Boy, Sundrop gibi tanıdık animatronikler kullanılıyordu. Yangın yaşandı ve sağ çıkmış animatronikleri sakladılar ve mekanlara dağıttılar. Aynı zamanda Sister Location mekanında da Balloon Boy'a benzeyen sık sık eşyalar görürüz. Yangın yaşandı ve sağ kalan eşyalar dağıtıldı. Bunu Fazbear's Frights mekanının yandıktan sonra eşyaları satılığa çıkarması gibi düşünün. Karnavalı kim yaktığı bilinmese de Security Breach'te Glamrock Freddy'nin parmağının ucunda çakmak olmasından ve belki de Sundrop animasyonu ile aynı özelliğe sahip olabilme ihtimalinden karnavalı Sundrop'un yakma olasılığı vardır. Tabii ki de Sundrop öylece yakamayacağı gibi William Afton'ın da bu işin içinde yine bir parmağının olması da çok olasıdır. Dediğim gibi bu karnaval hakkında direkt çıkan resmi bir oyun yok ki gizemlerini çözebilelim. Şimdi sadece tahminlerde bulunabiliriz. Çok fazla uzatmadan haydi beraber Security Breach'in Ruin DLC'sindeki karnaval hakkındaki göndermelere göz atalım. Ruin DLC'nin Brazil Ending'inde kartondan kesilmiş Fredbear'ın oyun kodlarında 70'lerin Freddy'si olarak belirtildiğini görebiliriz. 1970 zamanları karnaval vardı. Bunu direkt Help Wanted 2 kanıtlamıştı zaten. Ve bence bu Fredbear'a 70'lerin Freddy'si olarak hitap etmeleri direkt karnavalda bu maskotların kullanıldığını bizlere gösterir. Peki neden mi Fredbear'a Freddy diye hitap ediyorlar? Hemen Fredbear Singing Show biletini sizlere göstereyim. Bu biletin 50 cent olması, siyah beyaz olması, eski çizgi filmler gibi bir çiziminin olması ve biletin sağ altında gramofon olmasından bu biletin çok eskilere dayandığını söyleyebiliriz. Bu bilet Fredbear's Family Diner gibi bir restoran için bir bilet değil. Bu daha çok bir eğlence merkezine bilet gibi sanki. Sanki karnavala özel yapılmış bir bilet gibi. Aynı zamanda Fredbear maskotunun da takma isminin Freddy olduğunu biletten görebiliriz. Fredbear'ın takma ismi Freddy'ydi. Karnaval kapandıktan sonra ise maskotu Fredbear's Family Diner'da Henry Springlock sistemini bulana kadar kullandılar. Ruin hakkında bahsetmek istediğim diğer konudan biri ise Mimic'in giydiği kostümler. Scooper Ending sonunda bir aslan kostümü giyiyor ve aşağı katlarda yine karnaval temalı hayvan maskot kostümlerini görüyoruz. FNAF 6 mekanının Fredbear's Family Diner mekanı olduğunu ve Breaker Room haritasından Sister Location mekanının Fredbear's Family Diner'ın altında yer aldığını biliyoruz. Yani aşağı katlarda sirk temalı maskotların olması normal diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bence bu maskotlar karnavaldan buraya getirilmişti. Ve Tales from the Pizzaplex kitaplarının son sözlerinde Mimic'in soytarı kostümü giydiğini de görebiliriz. Yani kısacası anlatmak istediğim Five Nights at Freddy's serisi sirke yönelmekte. Ve muhtemelen ileride buna özel bir oyunla da karşılaşacağız. Her neyse, umarım anlattıklarıma saygıyla yaklaşmışsınızdır. Konu hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.